Merkez anlaşıldı.
Görüntüler Konya'nın Karatay ilçesi Tatlıcak mahallesinden. Erdemli sokaktaki müstakil evde patlama meydana geldi. Patlamanın şiddetiyle evin duvarı yıkıldı. Anne, 3 çocuğu ve kuzenler. Patlama anında 9 kişi evde uyuyordu. Yaralanan anne Medine Taş, sağlık ekiplerinin ilk müdahalesinin ardından Konya Şehir Hastanesi'ne kaldırıldı. Baba Abdülvahap Taş o sırada hayvanları beslemek için ahıra gitmişti. Patlamayı ilk o fark etti, hemen eve koştu.
Sabah erkende benimle abim kalktı. Abim sütlü koyuna gitti. Ben de kısaya geldim, yem verdim. Baktım patlama oldu. Ben zannettim ki burada arabalar kaza etmiş. Baktım bizim evden siyah dumanlar çıkıyor. Gittim baktım benim çocuk yerde yatıyor. Onları çıkarttım. Ondan sonra gidip şanteri kaldırdım. Suyla müdahale ettim.
Polis ekipleri olay yerinde detaylı inceleme yaptı. Patlamanın sebebi araştırılıyor.